Nazım Hikmet, İstanbul'da bir Mayıs. Kıpkızıl, kan kırmızı bayraklarımızın alevinden. Sarı korsan bir balon gibi soldu güneş. Ciğerlerimizde şişen türküler ateş. Kol kola, düştük yola. Yedi kuleden amele evleri Sirkeci'ye dayandı. Kara gümrük kırmızıya boyandı. Kasımpaşa tersaneye yüklendi sırtına. Geçtik köprüden, geliyoruz. Yol ver bize cadde-i kebir. Kaldırımları söken topuklarımızla Tokatlıyan'da göbekli mebusları tokatladık. Osman Bey'in ensesine atladık. Zifosladık Şişli'nin kadife mantosunu. Bugün toz kondurmuyoruz keyfimize. Bugün Mayıs bir. bir Mayıs'ta İstanbul bizim olmuş gibidir. Hürriyeti ebediye tepesinde taş kesilen Mahmut Şevket'in iskeleti. Seni oraya diken sınıf, zırnık kadar bile vermedi bize hürriyeti. Yıkıl karşımızdan, yangınları haykıran yangın kulesi tepeden bakma bize. Bir gün elbet seni borazan yapacağız kendimize. İstanbul'un ağzı haykıracak kızıl inkılabımızı. Nun Nazım, Ha Hikmet.